Kertenkele ne yapıyor?
Ünsal'ı kaçırmak için hazırlıklar yapıyor efendim.
Güzel. Sevkiyat için gerekli önlemleri aldınız mı?
Evet efendim, alındı.
Akıncı ortaya çıktı. Uyuşturucu konusundaki tavrını biliyorsun. Mutlaka müdahale edecektir.
Gelirse onu bekliyor olacağız. Özel bir tim Akıncı'nın gelme ihtimaline karşı olay yerinde olacak.
Dikkatli olun. Akıncı'yı hafife alan herkes öldü.
Of ya, şundan da bir kurtulamadım gitti. Aptal Zehra. Neymiş? Dans yarışmasına katılacakmış. İnşallah düşersin de bir yerini kırarsın. O adam.
Hey! Ya bir teşekkür etseydim.
Bu muydu senin önlemin?
Ama efendim...
Kaç milyon dolarlık uyuşturucuyu yakıp kül etti. Sana Akıncı'yı hafife alma demiştim.